Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresi 171, 172, 173 ve 174. Ayetler. Kutsal kitap Kur'an'a sırt çeviren İsrail oğullarına hatırlat ki, hani Allah'a verdikleri sözün önemini iyice idrak etmeleri ve bu antlaşmayı bozdukları takdirde doğabilecek vahim sonuçları belleklerinde hep canlı tutmaları için Sina Dağı'nı yerinden söküp tıpkı bir bulut gölgesi gibi üzerlerine kaldırmıştık da koskoca dağ başlarına yıkılacak sanmışlardı. Bu haldeyken onlardan şu sözü almıştık: Size bahşettiğimiz kitaba sımsıkı sarılın ve içindeki temel hayat prensiplerini sürekli aklınızda ve gündeminizde tutun ki, yeryüzünde adalet, barış ve huzuru sağlayarak kötülüklerden sakınıp korunabilirsiniz. Zaten her insan daha kendisine ruh verilirken yaratılışına nakşedilen fıtri özellikler sayesinde Rabbini bizzat yüreğinde hissetme ve ona bağlanma ihtiyacı duyar. Çünkü Rabbin Ademoğullarının bellerinden onların nesillerini alıp yaratır. Onlar dünyada bir insan olarak var oldukça her birini gönderdiği peygamberler ve onların yolunda giden elçileri aracılığıyla muhatap kabul eder. Onları bizzat kendileri hakkında şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorar. Onlar da lisan-ı hal ile elbette sen bizim yegane koruyucumuz, sahibimiz, efendimiz ve Rabbimizsin. Biz de buna şahitiz derler. Ve bu olay kıyamet gününe kadar her insan ve her toplum için tekrar tekrar yaşanır. Böylece biz her insanın ruhunun derinliklerine peygamberler aracılığıyla ulaştırılan vahiy ve bu doğrultuda yaşanan hayatın etkisiyle Rabbini tanıyıp emirlerine itaat etme duygusunu yerleştirdik ki yarın mahşer gününde hesaba çekilirken bizim bundan haberimiz yoktur demeyesiniz. Yahut başka bir bahane öne sürerek aslında Allah'a ilk önce ortak koşanlar biz değil atalarımızdı. Biz ise onların izinden giden ve yaptıklarını taklit eden bir kuşaktan başka bir şey değildik. Şu halde hak dini reddeden ve uydurdukları batıl inanç ve ideolojileri kurumsallaştırarak batıla saplanan önceki kuşakların işledikleri günahlar yüzünden bizi de mi helak edeceksin demeyesiniz diye doğru yolu rahatlıkla bulmanızı sağlayacak imkanlarla sizleri donattık. Böylece hangi olumsuz şartlarda yetişmiş olursa olsun her insan aklını vahye teslim ettiği sürece doğruyu eğriyi birbirinden ayırt edebilecek, kendisine tebliğ edilen hakikati kabullenmekte zorlanmayacaktır. İşte biz gaflet uykusuna dalmış olan inkarcılar belki uyanıp yeniden Rablerine dönerler diye ayetlerimizi böyle ayrıntılı olarak açıklıyoruz. Sadakallahul azim.